Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yangınlarla ilgili yazılı açıklama yaptı. Sosyal medya hesabından son bilançoyu paylaşan Bakan Pakdemirli, son dokuz günde otuz sekiz ilde yüz seksen orman yangınını kontrol altına aldık. Orman kahramanlarının beş ilde on iki adet orman yangınını kontrol altına alma çalışmaları büyük bir özveriyle devam ediyor dedi. Yangınlar Antalya'nın Manavgat, Akseki, Gündoğmuş, İbradı ve Alanya sınırlarında on beş farklı noktada devam ediyor. Manavgat yangını ise ilçenin batısında Demirciler, Kızıldağ, Sırtköy, Beşkonak mahallelerini içine alacak şekilde sürüyor. Alevlerin turistik Köprülü Kanyon ve Tazı Kanyon'a ulaşmasından endişe ediliyor. Bölgedeki yangın havadan ve karadan müdahalelerle söndürülmeye çalışılıyor. Antalya'nın Gündoğmuş ilçesine devam eden yangın Alara Vadisi'nde devam ediyor. Vadinin yamaçlarında süren yangına havadan helikopterlerle müdahale ediliyor. Bölgenin sarp kayalıklardan oluşması nedeniyle karadan müdahale yapılamıyor. Muğla'nın Marmaris ilçesinde günlerdir devam eden yangınla mücadele devam ediyor. Hisarönü, Orhaniye, Turgut ve Turunç mahallelerindeki yangın kontrol altına alındı. Ekipler tepelerde süren yangının yerleşim yerlerine inmemesi için yoğun mücadele veriyor. Yangın Turgut Şelalesi'nin çevresini de küle çevirdi. Ayrıca şelaleye tırmanmak için yapılan ahşap merdivenler de yanarak kullanılamaz hale geldi. Marmaris İçmeler bölgesinde bazı ağaçlar tedbir amaçlı Orman Genel Müdürlüğü ekipleri tarafından kesilmeye başladı. Muğla'nın Milas ilçesine çıkan yangını söndürme çalışmaları Kıyı Kızılacık mahallesinde yoğunlaştı. Söndürme çalışmaları havadan ve karadan yürütülüyor. Kemerköy Termik Santrali'ndeki yangın on bir saatlik bir mücadelenin sonunda söndürüldü. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Kemerköy Termik Santrali'nin ana ünitelerinde sorun olmadığını açıkladı. Bakan Dönmez, santralin işletmeye alınması için teknik prosedürün sürdüğünü bildirdi. Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde orman yangınının yayılması üzerine alevlerin tehdit ettiği Sazak Mahallesi de tedbir amaçlı tahliye edildi. Aydın'ın Bozdoğan ilçesine çıkıp Muğla'nın Kavaklıdere ilçesine sıçrayan orman yangınına havadan ve karadan müdahale edildi. Yangının Muğla'nın Menteşe ilçesindeki mahallelere sıçramaması için yoğun çaba sarf ediliyor.